Ya harbiden Zeliha anne ya. Tamam parçaladın kendini, bırak artık, kızlar yapar.
Ulan bunun içinde durmak da amma zormuş ya. Of.
Olmuş mu?
Of of of, benim oğlum ne kadar yakışıklı olmuş. Nasıl?
Artist.
Oo, aferin. Umut, Umut koş aç kapıyı.
Yelda! Selda geldiler.
Koş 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 kaç koş.
Kızlar cezve yetmedi. Kalabalığız malum.
Sağ ol. Biz sevmeyiz zaten.
Ben de o yüzden koymadım zaten.
Tuz kattınız mı kızlar he? <laughs>
Ozan o kadar çok sınavdan geçti ki gerek görmedik Zafer amca.
Ben Sadet'e geleyim. Müsaadenizle.
Gel çocuğum gel.
Ben de bu konuşmayı bizimkilerin yapmasını isterdim. Ama şartlar malumunuz. Ben o yüzden yani bizimkilerin biraz daha zamana ihtiyacı var. Ama bizim bekleyecek vaktimiz yok. Zaten ne derler? Gençler birbirlerini görmüş, beğenmiş, <laughs> konuşmuş, anlaşmışlar. Yani bunların hepsi birer küçük gelenek, prosedür aslında. İşte ben o yüzden kendi adıma konuşacağım. Efendim ben kızınızı ilk gördüğümden beridir çok seviyorum. Ve ona talibim. Allah'ın emri peygamberin kalbiyle kızınızı
Kavliyle.
Peygamberin kavliyle kızınızı kendime istiyorum.
<laughs> Ne güzel söyledin tatlı tatlı ya. Ya artık bunlar geçmişte kalmış formaliteler. Bize de hayırlı uğurlu olsun demekten başka bir şey düşmez yani.
Allah sevginizi daim etsin oğlum. Hep böyle bakın birbirinize. Ben biliyorum, inanıyorum ki kızım öyle iyi bir gelin olacak ki. Annenle baban da bunu zamanla anlayacak.
Ben buna çok eminim zaten.
Bundan sonra bizden kimse karşına çıkmaz. Öyle değil mi Zafer?
Ya hatun, verdik gitti de tatlı tatlı uzatma bak. Her şey düzeldi artık. Bak biz koca bir aileyiz. Kızım hadi getir yüzükleri.
Annem, yüzükleri sen taksan olur mu?
Tabii.
O makas kesmez.
Allah yolunuzu da bahtınızı da açık etsin.
Ali nerede?
Lavaboda. Girdi mi çıkmaz o.
Parayı da vermişsin Ozan'a.
Ben olması gerekeni yaptım.
Ne yalan söyleyeyim. Sen bundan sonra arkanızdayım dediğinde içimden ama nasıl orada olma diye düşünmüştüm. İtiraf ediyorum.
Bizimkilere bu kadar yardım edeceğini rüyamda görsem inanmazdım.
O kadar mı? Kötü belledin beni.
Vallahi bellemiştim. Ama sen ezberi değiştiriyorsun. Meğer güzel bir kalbin varmış. Bence artık hep bu kanalda kal. Böyle çok daha sevimli. Beni sana geldiğime pişman etmedin. Teşekkür ederim her şey için. İyi geceler.
Çık bakalım. Çık sana be, çık. Çık hadi. Çık lan! Ya hiç sorma ya. Öyle aniden önüme çıktı. Yolda dar biliyor musun? Sağ solda kaçamadım. Ezdik gittik hayvancağızı ya. Yazık oldu. Ya arabada emanet biliyor musun? Yıkayalım da çıkar mı?
Çıkar çıkar. Bir şey anlamaz arkadaşın. Sen otur bir şeyler iç. Bir kendine gel. Allah'ın işi abim. Ne yapacaksın? Üzülme.
Eyvallah. Vallahi hala elim ayağım titriyor ya.
İç iç. Oh iç kahveni rahat rahat. Paraları da saydın adamın eline. İç. Rahat rahat iç, iç. Oğlum nişanı nasıl yapacağız ha? Nasıl bakacağız el alemin yüzüne?
Ya ne kadar abarttın şu nişan meselesini ya. Atla deve değil ya bu.
Kıytırık dükkanlar bile dünyanın parasını istiyor be. Daha bunun masrafı var, takısı var, püsürü var, otu var.
Taksitle değil mi bütün bunlar? Tamam halledeceğiz bir şekilde.
Lan bana bak. Öyle bilmiş bilmiş konuşup da benimkileri çağırma tepeme ha. Ya biz seni adam bildik. Elde avuçta ne varsa saydık sana. Sen... Ya bir sorsaydın bari ya, bir sorsaydın ya da getirip atsaydın anahtarı bana, al arabanı diye.
Ya baba, o çocuk da zor durumda. Babası yardım filan etmiyor. Gözümün önünde tefeciden para aldı ya. Gel de bin o arabaya.
Ulan ne gasp etti iş be. Zengin damat aldık, damat bizden beter oldu. İyi, ne yapalım? Ödesin bari çocuk borcunu. Ben de dur abi bakayım Halil abilerin şoföre ihtiyacı var mı? Çalış Zafer çalış. He he hey hey.
Musa'nın ne işi var burada?
Tam kapıdan çıkarken aramıştı. Hale dur bir dakika.
Ne oldu? Neymiş mesele? O herifle mi ilgiliymiş kaza?
Ah Musa ah! Musa dur. Bırak biraz sakinleşsin. Sonra konuşuruz. Üstüne fazla gitmeyelim şimdi. Adama sen çarptın değil mi?
Ya ne alakası var? Ben nereden tanıyayım adamı falan? Sen bana söylemedin ki.
Ya Musa, Allah aşkına ya. Şu kızların bulduğunu sen mi bulamayacaksın? Ne konuşuyor bunlar fısır fısır ya? Yelda! Şşş! Gel gel. Senden başka kimsenin haberi yok. Polis dedi ki görenler varmış. Plakanın üstü örtülüymüş. Kasıtlıymış yani.
Ne yapsaydım? Hı? Ne yapsaydım? Mahkeme salmış işte adamı. Halini halini gördün. Yol boyunca kafasını önünden kaldırmadı kız. Suçlu gibi. Ya içime oturdu benim, içime. Gidip tekrar tekrar ezmek istedim ben o adamı. Elini kolunu sallaya sallaya dolaşmasına izin mi verseydim?
Ya ölseydi? Hı? Ya hani artık zorbalıktan vazgeçmiştin?
Ben miyim zorba? Ha? Ben miyim zorba? O zorba. Aslında onu döve döve gebertmek lazım ama onu adam yerine koyup beni hapse atarlar.
Ne yazık ki orman kanunuyla yürümüyor bu işler. Biliyorsun. Ya bunu anlaman için artık daha ne kadar acı çekmen lazım Musa?
Ne yapayım? Kanıma dokununca gözüm dönüyor işte benim. Kendimi tuttum da gebertmedim onu. Hadi sen içeri gir. Hadi içeri gir.
Hale?
Musa, sen aklını peynir ekmekle mi yedin? Adamı ezmeye kalkmak da ne demek Allah aşkına? Deli misin sen?
Ben sevdiklerimi, değer verdiklerimi üzeni üzmezsem, adamım diye nasıl dolaşayım ortalıkta? Ben buyum Hale. Beğensen de buyum, beğenmesen de buyum. Seni gölgenden bile ürker hale getiren o ben az bile yaptım. Aslında onun karşısına çıkmalıydım. Gözlerinin içine baka baka, ağır ağır sana yaşattıklarını, daha fazlasını ona yaşatmalıydım. İnfaz filan da umurumda değil. Ama gibiler dışarıdayken ben içeri girip sizi dışarıda yalnız başınıza bırakamazdım. O yüzden çıkamadım karşısına.
Hale.
Sen böyle başını eğiyorsun ya. Ben o herifin başını kopartmak istiyorum. Eğme başını. Dik dur. Korkma. O daha senin semtine bile uğrayamaz.
Hale. Geliyorum. Teşekkür ederim. Kızayım mı? Minnet mi edeyim bilemedim.
Kızma. Minnet de etme. Ya da kız ama minnet etme. Kimseye, hiç kimseye minnet etme. Ha, üşümüşsündür sen ya. Hadi içeri girelim.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Biz doyduk Selda'yla.
Hı? Lütfen rahat rahat oturun siz.
Ya otur abicim sen, ben sonra yerim.
Doyduk valla.
Eyvallah.
Hale sana ne koyayım? Ben aç değilim canım, yemeyeceğim bir şey.
Halem olur mu öyle aç karnına? İki lokma bir şey yeseydin.
Geç yedim Zeliş'im. Müsaadenizle.
Yemek bitti, biberi getirdin.
Anneciğim ben doydum zaten. Sen haber ver bana bittiğinde ben toplarım masayı.
Çeyizin başına oturacağım zaten. Hiç elleyemem. Mutfak perdesinin bir tek köşesi kaldı. Bu gece sabahlayacağım, bitireceğim onu. Bitmiş halini çok merak ediyorum.
Dinlenin siz. Toplarız biz.
Hangi dağda kurt öldü abla?
Aa, sanki hiç yapmadığımız işler.
Kızların morallerini yükseltmeye çalışıyoruz. Nesi tuhafına gitti ablacığım?
Ya siz bakmayın bizim danaya. Aferin, aferin. Hadi abicim siz bana bir pilav koyun. Şunları da kaldırın. Tamam, az bir pilav koyun yeter bana. Sen al şunu. Bak seninkilerle aranı ne zaman düzelteceğin falan belli değil. Ya oğlum sayılı gün çabuk geçer. Bir bakarsın tak ödeme günü gelmiş. Sen en iyisi bunu çarçur etmeden git Namık abiye ver.
O iş bende, tamam. Ben de dedim ya. Yeter hadi Musa al şunu lütfen. Bak buralar zaten işin başımdan aşkın. Kafamı kaşıyacak vaktim yok. Hazırlıklarda falan seni yalnız bırakıyorum. Bir de sen yapma böyle ya. Ben Umut'u biliyorum. Umut bir de şu lazım diyecek bir kız değil. O yüzden içinde bir şey ukde kalsın istemiyorum. Anladın mı? Böyle şeyler bir kere yaşanır şeyler. Zaten normal şartlarda yapabileceğimin çok altında şeyler yapıyorum. Hadi bir de sen yapma böyle.
Ya oğlum alt tarafı nişan, ne kadar abarttın ya. Hallediyoruz işte bir şekilde.
Ne şekilde hallediyorsun abi? Elinde avucunda ne varsa bana saydın. Ne şekilde hallediyorsun?
Ozan, bu senin paran. Bak Namık abinin...
Birader Namık bende. Yeter, kapatalım şu Namık'ı. Tamam. Bu Namık'ın parası değil ayrıca.
Ha.
Değil. Onun parası hazır. Merak etme sen.
Ha. Öyleyse.
Ha, sen rahat ol. Şeyi ne yaptın? Mekanı ne yaptın? Hazır mı?
Oraları da sen düşünme. Ben de.
<laughs> Eyvallah, tamam peki. Hadi bu çocuk kaçar.
Harbi mi? İyi.
İşler var. Hadi.
Eyvallah.
Haberleşiriz.
Haberleşiriz.
Alo.
Heh abicim ya. Vallahi beni bir gün için büyük masraftan kurtardın ha. Temizliğe verdin mi abi sen elbiseyi? Eyvallah. Adamsın. Akşama bekliyoruz ha. Ha. Tamam. Ben benim çırağı gönderir aldırırım elbiseyi. Eyvallah abi.
Aa, Zeliha anne.
Musa, ya sen Ozanların evini biliyorsundur. Beni oraya bir atıver. Ha? Ya o kadın iyi bir kadın. Emel Hanım, o bana gelmişti. O da bir anne. Ezip geçmek olmaz. Gidip bir konuşayım, derdimi anlatayım ha.
Ya ne bileyim şimdi Ozan bilmeden etmeden.
Kimsenin bilmesi gerekmiyor ki. Hiçbir şey söylemeden nispet yapar gibi nişan yapmak içimden gelmiyor Musa. Ya dinlemezse de canı sağ olsun.
Tamam tamam. Yiğit, kahve sende. Necati abiye git, tamam mı? Ondan elbiseleri almayı unutma.
Tamam abi.
Hadi koçum. Gel.
Sağ ol Musa.
Ben buradayım. Dinlemez dedim. Bu kadar işin arasında bir de bununla uğraş. Canını sıktın.
Yo. Ben yapmam gerekeni yaptım Musa. Hem dinledi de. Beni gönderse de içindekilerini gönderemeyecek. Hadi. Hadi şimdi gidip akşama hazırlanalım. Umut'a mahcup olmak istemiyorum. Saçıma başıma bir düzen vereyim ha. Yürü.